Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim bazlama. Evde kaldığımız şu günlerde çeşitli ekmek tarifleri deniyoruz. Somun ekmek, Ramazan pidesi, sık sık yaptık bunları. Biraz değişiklik olması adına bugün bazlama yapalım. Hemen tarifimize geçelim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle üç su bardağı ılık suyumuzu yoğurma kasemize alalım. İçerisine iki tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı şeker, üç yemek kaşığı da hakiki zeytinyağı ilave ediyoruz. Yani elinizin altında zeytinyağı yoksa sıvı yağ da olabilir ama zeytinyağı ile arkadaşlar çok daha yumuşak oluyor. Bir paket de yaş maya koyuyoruz içine. Yaş mayayı özellikle tavsiye ediyorum ama evde yoksa iki paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Şimdi hepsini bir güzel karıştırıyoruz. Maya eriyene kadar karıştıracağım. Mayamız eridi arkadaşlar. Şimdi içerisine yedi su bardağı un ilave edeceğiz. Ama arkadaşlar unun hepsini bir anda dökmeyeceğiz. Şöyle yavaş yavaş öncelikle hamurun toparlanması adına öncelikle şöyle biraz bir kısmını döktükten sonra tahta kaşık ile şöyle bir karıştırıyorum. Birazcık daha un alıyorum. Toparlıyorum hamuru. Ve geri kalan unumu da ilave ediyorum. Yine çok sert bir hamur yapmayacağız arkadaşlar. Ele yapışan bir hamur yapacağız. Çünkü ekmekler böyle yaptığımız zaman çok çok daha yumuşak oluyor. Evet, şimdi artık burada kaşığımı temizleyip elimle yoğurma işlemine geçeceğim. Farkındaysanız unun hepsini kullanmadım. Yavaş yavaş unu kademe kademe döküyorum. Bir anda hepsini asla dökmüyorum. Evet, bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Unun geri kalanını da boşalttım arkadaşlar ve yoğuruyorum. Bu şekilde ele yapışması sizi yanıltmasın. Yoğurmaya devam ediyoruz.
Tamam. Arkadaşlar hamuru iyi yoğurmak çok önemli burada. Ne kadar iyi yoğurursanız hamurunuzu, ekmekleriniz o kadar e, güzel pişecektir. Hamuru bir beş dakika kadar arkadaşlar yoğuracağız. Dediğim gibi sert bir hamur değil de hafif ele yapışan yumuşak bir hamur olması gerekli. Hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi şöyle bir kıvamda ele yapışması gerekiyor demiştim. Şimdi arkadaşlar bunu streçleyip bir kırk kırk beş dakika, eğer varsa zamanınız bir bir saat mayalanmaya bırakacağız. Hamurumuz kabardı. Şimdi hemen streçten çıkarıp hamuru tezgaha alacağım. Bakar mısınız arkadaşlar ne kadar güzel mayalanmış. Tel tel açılmış. Hemen tezgaha alıyorum. Şöyle bir tezgahta toparlayacağım hamurumu. Şöyle şunları da alayım ben. Hamurumu arkadaşlar şöyle bir topluyorum. Mayalı hamurla çok oynamıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları arkadaşlar ufak ufak küçük küçük bezelere ayıracağız. Evet, bu şekilde arkadaşlar bezelere ayırıyorum. Hamurun bir kısmını bezeler haline getirdim ve tezgahımda arkadaşlar alıp çok ince olmamak şartıyla açacağım. Evet, bu büyüklük yeter arkadaşlar. Her açtığım hamuru tezgahta yirmi dakika beklettikten sonra pişirmeye alacağım. Şimdi ikinci bezeme geçiyorum. Evet, üçüncüye geçiyorum. Bezelerimizi açtık. Şimdi bir yirmi dakikada yer mayasına bırakıyoruz. Hamurumu yirmi dakika dinlendirdim. Şimdi arkadaşlar önceden ısıtmış olduğum tavaya atıp altını çok hafif açıyorum. Tavaya hiçbir şekilde yağ falan hiçbir şey koymuyoruz. Ve pişmesini bekliyoruz.
Arkadaşlar e, hafif kabarcıkları olduğunda ben şöyle bir çevirdim. Şimdi bu tarafını da pişireceğim. Tamamen kabardıktan sonra arkadaşlar yedi sekiz saniye içinden sayıp alacağım. Siz buna balon ekmek de diyebilirsiniz. Adını her ne koyacaksanız. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tamam arkadaşlar, bu ekmek oldu. Şimdi bu ekmeğimi alacağım. Diğer hamurumu atacağım. Diğerlerinde de arkadaşlar yaptığım farklı hiçbir şey yok. Tamamen aynı işlemi uygulayacağım. E, tarifim bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ama e, kapatmadan önce videoyu arkadaşlar e, bu ekmeğimi bir tane tabağa alıp size içini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekmeğin içi de bu şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir. Hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrardan. Hayırlı iftarlar diliyorum. İyi akşamlar.